2021-2020 yılı eğitim öğretim yılı 1,5-2 yıla yakın bir aradan sonra tekrar başladı. Tabii sıkıntılarla başladı. Okullardaki sıkıntılar, işte ailelerin dar geçimli ailelerin okul çocukların iaşesinden üzerinde elbisesine kadar varabileceği kadar her şeyi düşünmek zorundalar. Tabii birçok mesaj geliyor ama bizim için öyle bir mesaj geliyor ve şikayetler de geliyor. Bunu önümüzdeki programlarda sık sık değineceğiz. Bunun yanında en tehlikeli olan bir unsur var. Okulların başlamasıyla birlikte Temiz Toplum Derneği Genel Başkanı Bilal Ay'dan bir uyarı geldi. Haberimizi izleyelim, devam edeceğiz.
Temiz Toplum Derneği'nden okulların açılmasıyla birlikte velilere ve yetkililere çakmak gazına dikkat çekerek uyarılarda bulundu.
Etmekle kalmıyor. Çözüm
Çakmak gazlarının uyuşturucu amaçlı kullanıldığını ifade eden Temiz Toplum Derneği Genel Başkanı Bilal Ay, çakmak gazları da uyuşturucu olarak kullanılıyor. Son dönemde buna çokça rastlıyoruz. Bu gaz, sinir hücrelerine etki edip sersemlik ve yavaş hareket etme gibi sonuçlar doğuruyor. Biraz daha dikkatli baktığımızda ise, uzun süreli halüsinasyon, aşırı cesaret, asabilik, sosyal ilişkilerden kopma gibi sonuçlar doğuruyor. Ayrıca kişiyi başkaca suçları işlemeye de müsait bir hale getiriyor.
altına koyarız diyen 81 vilayet.
Çakmak gazı olarak bilinen gazın bütan gazı olduğunu belirten Bilal Ay, burada solunan şey bütan gazı, bu solunduğunda gaz, akciğerler üzerinden beyne ulaşıyor, gaz, oksijen ile yer değiştiriyor ve oksijen eksikliği meydana geliyor, bu da doğal olarak beyin fonksiyonlarında bozulmalara yol açıyor, hafıza kaybı riski doğuruyor, kan tahlillerinde bu maddeye rastlanamıyor ancak bu da bir uyuşturucu, bağımlılık yapıyor, maalesef küçük yaşlarda başlanıyor, saha çalışmalarından edindiğimiz verilere göre 6 yaşında örneklere dahi rastlamak mümkün.
Temiz
Bu gazlara ulaşmanın çok kolay olduğuna dikkat çeken Bilal Ay, hemen her yerden ve herkes kolaylıkla bunları temin edebilir, hukuki bir engel yok çünkü çakmaklar için kullanılan bir madde, ancak riski de içinde barındırıyor. Öte yandan, birçok uyuşturucuya göre ucuz olması, yine herkesin ulaşabilmesini kolaylaştırıyor. Çakmak gazları içinde tıpkı Bali ve Tiner'de olduğu gibi en azından 18 yaş altına satılması yasaklanmalı, her yerde serbestçe satışı ivedi bir şekilde yasaklanmalı, daha denetlenebilir noktalarda, örneğin benzinliklerde, satılmalı, gerek aileler gerekse öğretmenler, uyuşturucunun bu şeklinde karşı dikkatli olmalı, ifadelerini kullandı.
Bildiğiniz gibi okullar açıldı. Okulların açılmasıyla birlikte velilerin bazı şikayetleri var. İşte değişen önlükler gibi. Bu konuda neler söylersiniz? Bazı şikayetler geliyor kulağımıza.
Aslında 1,5 yıla yakın kapalı olan okullar fiziken binalarında açılınca, çocuklar gittiğinde Herkes tek ayak üzerinde yakalandı. Spor tabiriyle söyleyeyim. Demin spordan anlamıyorum diyordum ama tabirlerinin bir kısmını biliyorum. Herkes tek ayak üzerinde yakalandı. Öğrenciler, öğretmenler, veliler, dersler, esnaf, yani esnaftan kasıt işte bu çocukların kırtasiyesini temin eden çocuklar, edenlerden elbiselerini temin edenlere kadar. Herkes tek ayak üzerinde yakalandı. Aslında uzun bir süre öncesinde okulların açılacağı, fiilen yüz yüze eğitim olacağı söylenmişti. Buna rağmen bu hazırlıkların tamamlanmamış olması, ben de hem bir veli olarak hem de bana da gelen şikayetler, gazetede yazdığım köşe yazıları, etrafımdaki dostlarımın arayıp bir şekilde dertleştiğimiz hususları da dikkate aldığımız zaman dertler yumağı şeklinde devam etti. Bu bizim eğitim sisteminin bir çıkmazı şeklinde devam etti. Açıkçası çözüldü denilen ön tarafta, konuşmalarda, televizyonlarda çözüldü denilen hiçbir şeyin çözülmediğini biliyoruz. Bunu yaşıyoruz. Sadece usulen çözüldü deniyor. Ben de bunu anlamış değilim. Yani bile bile niye doğru olan söylenmiyor? Yani burada bir sıkıntımız var denilmiş olması çok da mı böyle yerlere batırır insanları? Yani çocukların bir elbisesindeki bir logo değiştirerek çocuklara ortalama 1500, 2000, 2500 nüfuslu öğrencisi kayıtlı ki bu kadar büyük nüfuslu okullar da ucube demektir. Kayıtlı öğrencilerin bir elbisesinin logosunu değiştirerek tekrar satmanın anlamını yakalamak lazım. Bunu hangi öğretmen, hangi müdür, hangi esnaf, hangi yetkili, hangi kararı alarak bunu veriyor ki? Yani zaten bir ekonomik kriz vardı. Üstüne pandemi geldi. Pandemi krizi. Sonra uzun süre iş ortamlarının yavaşlığı esnaf için. Bunu nasıl bir çıkışla tanımlayacağız ki? Problemi tanımlamak problemin kendisinden büyük.
Hocam bundan sonraki programlarımda eğitim noktasını daha sık alacağız.
Eğitim için söylüyorum. Net burada.
Çünkü bize gelen bilgilere göre hocam mevcut elbiselerini kenara koyup da okul müdürlükleri yeni elbise almak için zorladıklarını ve Sarıgazi'de, Sancaktepe'de yapmış olduğum bazı çalışmalarda bazı okullarda elbise değişimi olacak ama esnafın haberi olmadığını, tek bir ele bağladıklarını şikayetleri geliyor. Özellikle bu konuda Sayın Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Hale Bağcı'nın bu konuda bilgisi var mı bilmiyorum ama bu konulara inilmesi ve biz de Sancaktepe News TV olarak bu noktaya daha fazla eğileceğimizi dile getirelim hocam.